Halacığım. Hadi gel iki lokma bir şey ye.
Aç değilim hala.
Olmaz öyle şey yavrucuğum. Bak sabah da bir şey yemedin. Böyle aç acına oturuyorsun. Sonra boş mideye ilaç içiyorsun. Ne olur kırma beni. Hadi gel bir şeyler ye.
İştahım yok hala. Gerçekten.
O hayırsızı kafana taktın sen değil mi?
Onunla ilgisi yok. İlaçlardan böyleyim.
Bal gibi de Serdar yüzünden biliyorum ben. Yıktı kalbini geçti serseri. Şu haline bak, sanki ben anlamıyorum.
Halacığım gerçekten. Onun hakkında konuşmak istemiyorum.
Dönüş yavrucuğum. Kimse için değmez bu hayat. Sen bu saatten sonra sağlığına, hayatına bakacaksın. Eden de ettiğini bulacak inşallah.
Halacığım, lütfen. Gerçekten onun hakkında konuşmak istemiyorum. Hadi sen de git yemeğini ye. Ben yalnız kalayım biraz. Daha iyi olacak.
Ne oldu, Nezahat geliyor mu?
Yok, yalnız kalmak istiyormuş. Bilmiyorum vallahi ne yapacağız, ne edeceğiz, çok üzgün.
Ben alayım karşıma teselli edeyim istiyorum ama erkek çocuk değil ki. İki tek koy önüne. Tamam oğlum, sana başka kadın mı yok deyip sırtını sıvazla ama
Kız evlat işte. Ne desen incinir, dokunur. İlk sevdası Serdar gözünü onda açtı, onu sevdi.
benim baba olarak dilim bağlandı. Böyle ben susup oturacak mıyım?
Abi ne olur sen yine de konuş. Sana çok düşkün.
Yaktı kızın yüreğini, yaktı.
Sen bizi mi dinliyorsun lan?
Ee, <laughs> yok abi, öyle geçerken duydum da.
Ne o? Sen yumurta mı pişirdin?
E, tabii acıktık.
E, Niye? Sofra var burada.
Yok yok, biz hiç rahatsız etmeyelim.
Bana bak. Ablan iki bağırdı diye öyle ablaları küsülmez.
Tabii.
Hadi otur sofraya. Karını da çağır, o da gelsin. Dolma yaptım, seversin hadi ye.
Cevo!
Abi sen de şöyle otur.
Bak ablam dolma yapmış, dolma yiyelim diyor. Duymadı herhalde. Ben gideyim de Cevo'yu çağırayım. Cevo!
Cevo, kalk dolma var.
Ne yapayım varsa? Daha oturmam ben o sofraya.
Kızım, ablam özür diledi benden.
Benden de dileyecek. Allah Allah. Ondan sonra karar vereceğim affedip affetmeyeceğime.
Ya Cevo uzatmayalım ya. Ablamın hep dilinde vallahi bak içinde hiç kötülük yok. Öyle bir sinirle söyledi geçti işte.
Fatih gelsin benden de özür dilesin.
Şşt. Ya Cevo Allah aşkına yok daha neler ya. Koca kadın gelsin elini öpsün bir de. Yahu benden özür diledi diyorum ya. Git dedi karını al gel dedi birlikte yemek yiyelim dedi. Daha ne yapsın?
O dilini tutsun. O dilini tutsun. Git söyle. Git söyle dilini tutsun.
Tamam Cevo gıcıklık yapma ne olur ya. Vallahi billahi o kadar güzel dolma yapmış ki.
Hı. Tamam peki.
Şunu da çıkar hadi.
Niye ya? Niye çıkarıyorum?
Kızım şimdi atacak önüne faturaları. Allah Allah para biriktirmemiz lazım. Hisseleri nasıl alacağız?
Doğru diyor. Ya ama çok güzel değil mi ya?
Tamam tamam hadi.
Hı, geliyorlar.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ee, dönüş nerede? Odaları kapatmış gene kendini.
Rahat bırakın kızı canım. Acıkınca gelir yer. <clears throat> Cevo azıcık.
Fatih senin maaşın ne oldu? Yatırmıyorlar diyordun.
<clears throat> Yatacak abla. Yatacak inşallah.
Derya'yı işten çıkarmışlar ya. Piyango sana da vurmasın.
Yok canım. <laughs>
Derya işten mi çıkardılar? Ne oldu, niye?
Yani işle ilgili bir mevzu oldu abi ama tam anlamadım. Sordum da Derya'ya. Yani amcasıyla pek dertleşen biri olmadığı için kendisi.
Tüh, görüyor musun? Rüçhan'ın eline kaldılar yine.
Yok canım ne alakası var? Kocası var işte başında.
E Mustafa da batıkmış ya. Vallahi herkes Rüçhan Hanım'ın eline bakıyor. Komadan çıksın diye dua ediyorlardır ha.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.